Sevgili ikizler, Boğa yeni ayında özellikle araba, yolculuk, sağa sola gitme hareketinizi çok arttırıyor olacak. Mars Plüton karşıtlığı bu alanda çalışıyor. Trafiğe çok dikkat, zihniniz çok aktif olacak, dikkat dağınıklığı verebilir. Burada stresli, endişe içine sokan sizi tüm karamsar konular, özellikle korku, endişe gibi durumları lütfen bir kenara bırakın. Sabırlı ve stratejik olabilirsiniz. Uranüs'ü çok güzel kullanabilirsiniz. Sizler zeki insanlarsınız, pratik insanlarsınız. Bu hafta aceleye çok dikkat, arabada hız yapmaya çok dikkat. Duygusal anlamda özellikle annenizle ilgili, kadınlarla ilgili pek çok konuda içsel bir devrim geçiriyorsunuz. Bazı yeni kararlar ve konuşmalar çok aktif. Burada sinirli, gergin ve agresif olabilirsiniz. Bunları tabii ki olabildiğince stratejik ve olumlu yaklaşmak size kesinlikle güzellik getirecektir. Yurt dışı bağlantılarıyla ilgili haberler bir takım programlarda ani değişiklikler yaşayabilirsiniz. Sağlık konusunda yine boğaz enfeksiyonu, baş ağrıları, hormonal problemler getirebilir. Bağışıklık sisteminize özen göstermeniz özellikle bu hafta çok önemli. Görüşmek üzere sevgili ikizler.